Merhaba, Buse ben. Bugün hep birlikte stretching yani esneme yapacağız. Umarım videoyu beğenirsiniz. Umarım güzel bir şekilde ilerleriz. Hadi şimdi başlayalım. Bana izin verecek misin? Kalk bakalım. Şimdi önce oturduk ayaklarımızın üzerine. Bu şekilde. Omuzların aşağıda geride. Dik bir şekilde bekliyorsun. Omuzlar aşağıda geride. Ve bekliyoruz. Evet, şimdi dizlerinin üzerine kalktın. Avuç içleri birbirine bakıyor. Ellerinden tuttular seni, yukarıya doğru çekiyorlar. Omurların arasındaki mesafe açılsın, hisset. Yukarıya doğru çektiler iyice. Evet. Şimdi ellerin ayak bileklerinden tuttun. Geriye bakıyorsun. İyice rahatla. Ve şimdi kalktın. Arkaya doğru oturduk. Kedi esnemesi. Eller ileride. Omzundan başından bastırdılar. Kalça ayaklarının üzerinde. Parmak uçlarıyla ileriye doğru gitmeye çalışıyorsun. İyice esne. Ve şimdi sağa doğru gidebildiğin kadar git. Ve sol elin gidebildiği en ileri noktaya gitti. Omzundan başından bastırdılar, esne. Ve şimdi sola doğru gidiyoruz. Bu sefer sağ elin gidebildiği en ileri noktaya gitti. Omzundan ve başından bastırdılar. İyice esne. Ve şimdi kalktık. Ellerimiz omuz hizasında. Şimdi sol elini sağ elinin altından uzattın. Sağ dirsek bükülü. Omuz başını yere doğru bastırdın. Gerilsin iyice. Ve şimdi aynı işlemi diğer kol için yapıyoruz. Bu sefer sağ kolunu uzattın. Sol dirsek bükülü.
Ve şimdi ellerin omuz hizasında, elin omuz hizasında, diz kapağın kalça hizasında. Parmak uçlarını bastırdın. Ve yukarıya baktın. Şimdi bütün nefesini boşaltıp omurganı yukarıya kaldırıyorsun. Ve tekrar başlangıçtayız. Ve boşalt nefesini. Ve tekrar başlangıçtayız. Son iki. Ve son bir tane. Tekrar geldik. Bu sefer sağ ayağını sol elinin yanına aldın. Sağ elin yukarıda, parmak uçları tavanı gösteriyor. Gözlerin avuç içinde. Yukarıya doğru çekiyorlar seni. İyice esne. Ve şimdi kalktın. Sol elin sol ayağını arkadan tuttu, çekti. Ağırlığını öne götürdün. Sol üst bacağın, bacağının üst kısmı gergin. Ve şimdi bıraktın. Bu sefer kalçanı, burada kalçamızı aşağıya doğru bıraktık. Sol elimizi geride olan bacağımızın olduğu taraftaki kolumuzu kaldırdık ve sağa doğru esniyoruz. İyice esnedin ve kalktık. Topla kalçayı. Sağ ayağın topunun üzerinde. Sol elinle sağ parmak ucundan tuttun. Bacağın düz, dizin düz. İnebildiğin kadar in, bacağının arka tarafı iyice gerilsin. Ve şimdi bıraktık. Sağ ayağını kalça hizanda yana doğru aldın. Ayak tabanın tam olarak yere basıyor. Arkaya doğru oturduk. İç bacağımızı esnetiyoruz. <clears throat> Ve şimdi kalktık tekrar. Dizlerimizin üzerindeyiz. Eller omuz hizasında, diz kapağı kalça hizasında. Ve bu sefer sol ayağını aldın. Sağ elinin yanına. Sol el yukarıda, gözler avuç içinde, parmak uçları tavanda. Yukarıya doğru esne. Elinden tuttular, seni yukarıya doğru çekiyorlar.
Şimdi bıraktın. Sağ elinle sağ ayağını arkadan tut çek. Sağ bacağının üst kısmı gergin, ağırlığını öne götürdüm. Şimdi bıraktım. Bu sefer kalçamızı yine aşağıya bıraktık. Arka tarafta olan bacağımızın olduğu taraftaki kolu kaldır yukarı ve diğer tarafa doğru esne. Ve bıraktın. Topla kalçayı. Sol ayağın topuğunun üzerinde sağ elinle sol parmak ucundan tuttun. Bacağının arkası gergin. İyice yine düz bacağın. Bükmedin dizini. Gidebildiğin kadar git. Şimdi kalktın. Bu sefer sol bacak kalça hizasında yana aldın. Ayak tabanın tam olarak yere basıyor. Arkaya doğru oturdun. Ve bacağını esnetiyorsun. <clears throat> Çok güzel. Şimdi bacaklarımızı öne aldık. Yine oturma kemiklerinin üzerine oturdun dik bir şekilde. Dizler düz, ellerini kaldır yukarı. İleriye doğru gittin. Gidebildiğin yere kadar git ve orada kal. Bekle biraz. Şimdi kalktık. Sağ ayağını sol dizinin yanına aldın. Sol dirseğinle dizine tut çek, döndün arkaya. İyice kalçanın burası gerilsin, hisset. İyice döndün arkaya doğru. Dirseğinle dizine baskı yapıyorsun, öbür tarafa doğru ittir. Şimdi bacak değiştiriyoruz. Bu sefer sol bacağını sağ dizinin yanına aldın. Sağ dirseğinle dizine tut çek, döndün arkaya. Yine kalça gergin, iyice çektin. Şimdi bıraktın. Ayak tabanlarını birleştiriyorsun. Kalçanı ayaklarına yaklaştırdın. Ellerinle ayaklarını tuttun. Göğüs açık, omuzlar aşağıda geride, bacaklarını iki yana ufak ufak aç. Minik minik açıyoruz.
Evet, bıraktın. Bu sefer sol bacak önde bükülü kaldı. Sağ bacağını arkaya dümdüz yolladın. Sol bacak önde bükülü. Ayağını biraz yana çıkar. Sağ bacak arkada dümdüz, parmak ucu pointte yine. İleriye doğru uzanıyorsun. Burada dikkat etmen gereken şey ayağının üzerine yatmaman. Ayağını yana doğru birazcık çıkar. Ve alnını mata koymaya çalış. Burada biraz bekleyeceğiz. Son 5, 4, 3, 2 ve kalktık. Şimdi diğer bacak. Bu sefer sağ bacağın önde bükülü. Sol bacağı arkaya dümdüz aldın. Ve ileriye doğru uzandın. Alnını mata koy. Ve bekliyoruz. Evet, şimdi kalktık. Sırt üstü yatıyoruz. Ayak tabanların yerde. Sağ bacağını sol dizinin üzerine attın. Ellerini bacak arandan geçirip sol bacağını kendine doğru çekerken kalçanı mata bastır. İyice şurası gergin olmalı. Ve şimdi bacak değiştirdik. Bu sefer sol bacağını sağ dizinin üzerine attın. Ellerini bacak arandan geçirip sağ bacağını kendine doğru çekerken kalçayı mata bastır. Çok güzel. Geldik, bağdaş kurduk. Sağ elin sağ bacağının üzerinde. Şimdi sol elinle başından tuttuğun sola doğru bastırırken sağ kolunu aşağıya bastır. Aşağıya doğru çek sağ kolunu ve solu yana doğru açtır. Şurası gerilmeli. Ve şimdi diğer tarafa doğru yapıyoruz aynısını. Bozma. Sol elini aşağıya bastırmayı unutma.
Evet, geriye doğru. Ve öne. Çok güzel. Şimdi ayağa kalktık. Hareketi benimle birlikte çok yavaş bir şekilde yapmanızı isteyeceğim. Acele etmiyorsunuz hareketi yaparken. Yine ayakların kalça kemikleri genişliğinde açık bir şekilde durdum. Parmak uçları karşıyı gösteriyor. Şimdi çok yavaş bir şekilde aşağıya doğru yuvarlanacağız. Vücuduna yakın kalmaya çalışıyorsun hareketi yaparken. Yavaşça aşağıya doğru yuvarla kendini. Acele etme. Omurlarının arasındaki mesafe tek tek açılıyor. Bacaklarının arkası gerilmeye başladığında kollarını serbest bırak. Ve şimdi başını serbest bıraktın. Kolların ve başın serbest. Ve şimdi kalçanı geriye doğru bastır. Geriye ittir. Ellerin biraz daha yere doğru yaklaştı. Vücudun biraz daha aşağıya doğru indi. Bacaklarının arkasındaki gerginlik biraz daha arttı. Geriye doğru gittim. Bacaklarının arkası gergin. Dizleri bükmüyorsun hareketi yaparken. Ve şimdi çok yavaş bir şekilde vücudunu yukarıya doğru yuvarlayarak kaldırıyorsun. Acele etme. Yine vücuduna yakın kalmaya çalış hareketi yaparken. Omurların tek tek yerine oturuyor. Hisset. Acele etmedin. Ve en son başın. Evet, videomuz bu kadardı. Egzersizimiz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğene tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı ve spor dolu günler dilerim. Hoşça kalın.